Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Ufak birkaç tane haber. İlginç haber, ilginç olmasa sizinle paylaşmam zaten. Doğu Perinçek. Doğu Perinçek'i anlatmaya kelimeler yetmez. Yani Doğu Perinçek'i anlatmak için çaba harcarsam çok fazla spiralleşmem lazım. Çünkü civa gibi abi. Canlı balık gibi. Elde durmuyor bir oraya bir oraya. Çok zor. Onun için anlatmayacağım. Sadece dün verdiği bir demeç vardı biliyorsunuz. Aynı zamanda kendileri Recep Tayyip Erdoğan'ın en küçük ortağı olur. Recep Tayyip Bey'in kendisinden küçük kardeşi Devlet Bahçeli. Devlet Bey'den küçük kardeşi Mustafa Destici. En küçükleri Dalton, Doğu Perinçek. Öyle bir laf etti ki bakalım Erdoğan ne diyecek. Neyse önce o ettiği lafı söyleyeyim ben size. Bakın ne dedi. Hazreti Muhammed bir yılda ancak 40 kişiyi buldu. Biz yine 40 bin kişiyi bulduk. Hazreti Muhammed'den çok ileri bir noktadayız. <laughs> Doğu Bey, Recep Bey duymasın. Çok kızar böyle şeylere. Tam abi pas vermişsin yani. Abi dinlemez seni 40 bin kişi için. Seni mi dinleyecek? Şimdi sen bu lafı ettin. Bu lafı Müslümanlar duydu. Yani AKP'li Müslümanlar duydu. Yandın sen. Hem bir dakika. Hazreti Muhammed'in döneminde, yani Hazreti Muhammed sadece 40 kişiyi ikna ettiğinde Mekke'nin nüfusu 2500'dü. 300 hane olduğu söylenir Mekke'de o dönemde. Yani 500'lü yıllarda 570 ile ya da işte 610 yılları arasında 300 hane yaşadığı anlatılır. Doğrudur yanlıştır bilmiyoruz ama net bir bilgi yok. Sadece şu bilinir. 950 kişilik bir ordusu varmış. O zamanlar hemen herkes asker, yaşı başı ne olursa olsun hemen hemen herkes asker olduğuna göre hadi onu 3 ile çarpalım diyelim ki peki 3000 kişi olsun yaklaşık olarak. Öyle bir nüfus. 3000 kişi de 40 kişi bulmuş. 3000 kişi de 40 kişi. Doğu Bey sen 85 milyonda 40 bin kişi. <laughs> Övünme yani. Hiç boşuna övünme. Bu arada Bülent Arınç'ın mahdumu yani oğlu AKP milletvekili Ahmet Mücahit Arınç Doğu Perinçek'e çok öfkelendi. Belli ki öfkelendi. Nereden anlıyoruz? Bakın Doğu Perinçek'i nasıl azarladı. Sana da, sana paye verenlere de, sözlerine itibar edip alkışlayanlara da bin lanet. Bin kunduz deseydi Ahmet Hakan'dan etkilenmiş diyebilirdik. Ya da Zagor'dan. Bin kunduz demedi. Neyse. <laughs> Büyük ihtimalle babasından icazet almıştır. Abi yani O camiada babalar oğullardan ileridedir. Bizim camialarda oğullar babalardan ileridedir. Ya ben oğluma icazet vermeye kalksam, <laughs> tanıyorsunuz yani. Aşkın herhalde benimle kavga etmeden, saygısızlık da yapmadan kapışır. Büyük ihtimalle tartışır. Bir dakika baba der ya. Ne ya? Sen bana 7 yaşımdan itibaren inisiyatif bıraktın. Ben senden icazet istemedim. 40 yaşından sonra bana icazet mi vereceksin der, beni sorgular. Ama ben aşkına icazet veremem tabii ki. O camia öyle değil. O camiada büyükler öndedir. Büyükler önde olduğu için, daima büyüklerin sözü dinlendiği için bir yere varamıyoruz. Çünkü İslam kültüründe değişimi kabullenemiyorlar. Oysa İslam kültüründe, yani İslam'ın kutsal kitabında değişimin değişmeyen en büyük gerçeklerden biri olduğu kitabı gönderen Allah tarafından anlatılıyor, hatırlatılıyor. Ama o kaldı. 1400 sene önce de kaldı. Şimdikilerin işine gelmiyor canlarım. Ya da değişim ama nasıl değişim? İşlerine geldiği gibi olursa oluyor. Ben bu açıdan bakıyorum ve Ahmet Mücahit Arınç'ın çok büyük ihtimalle babasından icazet alıp Doğu Perinçek'e çaktığını düşünüyorum. Benim yanılabilirim ama ben öyle görüyorum. Evet canlarım, bakalım başka ne var? Brezilya Devlet Başkanı'nın 50'den fazla evi nakit parayla satın aldığı ortaya çıktı. <laughs> Brezilya Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı bizdeki Cumhurbaşkanlığının yetkilerine sahip. Yok canım, adam zengin mengin birisi değil ya. Evet, sonradan zengin olmuş herhalde. Ki 50 tane evi nakit almış. Az almış. Herhalde nişan yüzüğü çok fazla para tutmadı. Büyük ihtimalle nişan yüzüğünü satmıştır tabii. Ama milyar bile tutmamış. 50 tane satın alınan ev nedir ki ya? Ya Brezilya'da bile olsa deyin ki 1 milyon dolar. Hadi diyelim ya 1 milyon dolar diyelim. 50 milyon dolar yapar. Zavallı Bolsonaro. Bolsonaro mu? Bolsonaro mu? <laughs> Zavallı. Yazık olmuş be. Az. Vallahi az, billahi az. Oho. Abi millet götürdü mü? Nişan yüzüğünü çok pahalıya satıyor. Çok. İş adamının birisi rahmetli Kenan Evren'in tablolarından birine o dönemin parasıyla, çok eski dönemin parasıyla 60 bin dolar vermişti. 60 bin dolar bir tabloya. Bugünün parasıyla fena para değil abi. 1 milyon 200 bin lira. Yani.
Peki Kenan Evren'in o tablosu şimdi nerede? Kimse nerede olduğunu bilmiyor. İş adamı saklıyor, göstermiyor. Aldığını unutturmak için. Ya iş adamımız iki yüzlü. Politikacımız iki yüzlü. Gazetecimiz iki yüzlü. Sporcumuz iki yüzlü. Sanatçı, geçinen eğlence dünyası ünlüleri iki yüzlü. Birbirleri yüzüne <laughs> şekerim seni çok seviyorum. Hastala yalancı. Üçkağıtçı arkasından at dedikoduyu. <laughs> Politikacılar da aynı. İş adamları da aynı. Vallahi hepsi aynı. Gazeteciler hepsi aynı abi. E dede sen gazeteci değil misin? Yok, ben gazeteci değilim. İyi bir gazeteci olmak isterdim. Elbette. Ama ben şans eseri 43 yaşında doğrudan Günaydın Gazetesi'nde köşe yazarı olarak başladım. Evet, şans eseri. Rahmetli Bekir Kutmangil de beni sevdi herhalde. Tuttu, bilmiyorum. İyi bir insandı. Çok iyi bir insandı. Yattığı yer nur olsun. Mükemmel bir insandı. Çok daha iyiydi aramız. Evet ama beni Günaydın Gazetesi'nden Tansu Çiller'in eşi Özer Çiller'in kovması üzerine, şikayeti üzerine kovduğunda o kadar mahcuptu ki bana karşı. Ya abi ne yapayım ya, boş ver dedim ya. Allah Allah. Sen işine bak ya. Benim işim değil ki bu dedim. Evet, ayrıldım. Hiç ne kavga ettik ne bir şey eder miyiz? Ben hiç beni kovan hiçbir patronla kavga etmedim. Abi adam 800 kişi, 1000 kişi, kimileri 15 bin, 20 bin kişi çalıştırıyor. Onları mı tercih edecek, beni mi tercih edecek? Şimdi bu adama kızmak olmaz. Yani dede korkusuz patronuna mesaj veriyorsun seni kovarsa. Vallahi kızmam, billahi kızmam. Kovarsa kovar abi. Ne yapayım yani? Yeter ki bana efendice izah etsin. Sizin yüzünüzden zarar görüyorum. Müsaade ederseniz sizin de bundan sonra çalışmak istemiyorum der. Olur biter abi. Bunlara ben böyle şeylere takılmam canlarım. Neyse hadi geçelim başka bir konuya. Ergenekoncular neden susuyor? Zor soru be. Vallahi zor soru. Aslında yarın bunu Korkusuz'daki köşemde okusanız diyeceğim. Ama kısaca nedenini söylemeye çalışayım. Beni tanıyanlarınız bilirler. Ben 2007 ya da 2008 zannediyorum. Geçmiş zaman o dönemin Taraf gazetesi yazı işleri müdürü müydü bilmiyorum. Yani yetkili birisiydi. Neşe Düzel o dönemlerde Star gazetesinde yazan Şamil Tayyar'la bir söyleşi yaptı. Daha önce anlatmıştım, hatırlayanlarınız vardır. Ben de o zamanlar Memduh Bayraktaroğlu isimli blogumda o söyleşiyi çok ağır eleştirdim. Evet, ağır eleştirdim. Yalan yok. Hakaret mi? Hayır, hakaret yok. Ama çok iddialı bir şekilde eleştirdim. O yapılan söyleşinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tasfiyeye neden olacağını iddia ettim. Daha henüz tasfiye yok. Hayır, daha Ergenekon'dan bir tek kişi tutuklanmamış.
Benim bu eleştirim üzerine Şamil Tayyar Star gazetesinde bana benim kadar ağır bir cevap verdi. O da hakaret etmedi bana. Ama kendi iddiaları benimle ilgili iddialardı. İftira var mıydı? Hayır, iftira ile ilgili iddialar değildi. Ama benim neden yanıldığımı kendi iddialarıyla anlatmaya çalıştı. İkna edici değildi. Bir gün ya da birkaç gün sonra bu sefer Neşe Düzel sevgilimle beraber Fethiye'deydik. Arabamızla bir yere gidiyorduk ya da buraya mı geliyorduk bilmiyorum, hatırlamıyorum, geçmiş zaman. O da bana çok ağır laflar etti telefonda. Neyse tabii aldı cevabını. Ama ancak bir hanımefendiye sevgilimin yanında verebileceğim ağırlıkta cevaplardı bunlar. Ve canlarım, ben o dönemde sonra yani nitekim Ergenekon adı verilen ve devletin, ülkenin şerefli, haysiyetli paşalarına terör örgütü çetesi muamelesi yapılarak tutuklamalar başladı. Ben hiç sektirmeden hemen tutuklanan paşaların, gazetecilerin, iş insanlarının ve bazı eski bürokratların yanında yer aldım. Beni tanıyanlar biliyorlar. Evet canlarım. Şimdi gelelim bugüne. O tutuklamalardan sonra cezaevinde 7 sene, 5 sene, 6 sene, 3 sene neyse uzun zaman kalan ve görevleri ellerinden alınan o saygın paşalarımız kumpas kurulduğu anlaşıldığından dolayı paşalar hak ettikleri gibi tahliye oldular. Bir kısmı beraat etti, bir kısmının hala nedense mahkemeleri Demokles'in kılıcı kafalarının üstü sallansın diye sürdürülüyor mahkemeler. Ama bir canlarım, Türkiye ayağa kalkıyor. Ülkemizin, yoksul halkımızın ya da varlıklı halkımızın fark etmez yani insanlarımızın vergilerinin çalındığı, küçük yatırımcılara hile yapılarak ellerinden küçük birikimlerinin alındığı Sedat Peker tarafından belgeleriyle anlatılıyor. Belgeleriyle. Bu yeni değil. Uzun zamandır Sedat Peker neler anlatıyor neler. O dönemde Ergenekonculukla, terör örgütü olmakla, darbecilikle suçlanan ve günlerce, aylarca, yıllarca hapis yatan paşalarımızdan ve gazetecilerimizden çok fazla sesi çıkan var mı? Ben görmüyorum, bilmiyorum. Sesi çıkanlardan biri o dönemde hapse giren, aynı zamanda da AKP milletvekili olan Turhan Çömez. Bir diğeri çok değer verdiğim sevgili kardeşim o da yine Erol Mütercimler. Mustafa Balbay gördüğüm kadarıyla büyük tepki veriyor. Efendim Tuncay Özkan'ın tepki vermesi zaten Cumhuriyet Halk Partili. Genel Başkan Yardımcısı ve KRT televizyonunda sahibi. Bunlar. Ama başka ben emekli paşalara bakıyorum. Emekli paşalar içinde Ahmet Yavuz zaman zaman ağır bir şekilde yolsuzlukları tenkit ediyor. İsmail Hakkı Pekinel miydi? Tekin Pekinel. İsmail Hakkı Pekin ya da Pekinel.
General, emekli general, emekli kor general zannediyorum. O zaman zaman eleştirilerde bulunuyor. Ama bakıyorum diğer paşalar susmuş. Sesleri solukları çıkmıyor. Ya da o dönemde albaymış da işte yüzbaşıymış da binbaşı bilmiyorum. Ama sesleri solukları çıkmıyor. Mesela Cihat Yaycı Paşa her şeyi açıklıyor. FETÖ'nün ne kadar ağır ve kötü bir terör örgütü olduğunu şifrelerle çözdüğünü iddia ediyor. Ama Sedat Peker'in ileriye attığı iddialarla ilgili ağzından tek kelime çıkmıyor. Susuyor. Neden? Paramount Otel sakinlerinden olduğu için olabilir mi? Bilmiyorum. Ya çıkar Paramount Otel'de parasıyla kaldığını, misafir olduğunu falan açıklar olabilir ama Cihat Yaycı'yı merakla ve heyecanla bekliyorum. O hapis yatmayanlardan bildiğim kadarıyla. <laughs> Ya canlarım, işte böyle bir ülke haline geldik. Bu soruların cevabını beklemek hakkımız değil mi? Tabii ki hakkımız canlarım. Bir başka soru. Enflasyon düşer mi? Abi enflasyon düşmez. Şimdi bakın, enflasyon başka bir şeydir, fiyat başka bir şeydir. Fiyat ayrı bir değerdir. A malının fiyatı 10 lira ise o A malının fiyatını gösterir. A malının 12 lira olduğunda fiyatı enflasyon diye değişmez. A malının fiyatının %20 arttığı, yani enflasyon yaşandığı anlatılır. Fiyat başka bir şeydir, enflasyon başka bir şeydir. Enflasyon düşme diye bir şey olur mu? Olabilir. Nasıl olur? Ona da biz deflasyon deriz. Deflasyon nedir? Bir fiyat enflasyon yaşamıştır. Yani 10 liradan 12 liraya çıkmıştır ama sonra 12 liradan 11 liraya düşer, 10 liraya düşer, 9 liraya düşer. Buna biz iktisatçılar deflasyon deriz. Fiyatların geri gelmesi. Yani mevcut düzeninin altına inmesi. Ama bunlar enflasyon düştü derken aslında demek istedikleri şu. Enflasyon yani fiyat artışı hız kesti. Yani geçen ay, yani Temmuz'da 10 lira olan bir mal Ağustos'ta 11 lira oldu. Ama Eylül'e geldik. Malın fiyatı 12 lira 10 kuruş olmadı. Yani %10 artmadı. Ne oldu? 11 lira 25 kuruş oldu mesela. Yani %2,5 arttı. Bu enflasyon artışının, fiyat artışının hız kesmesi demektir. Peki Türkiye'de fiyatlar geri gider mi? Yani enflasyon dedikleri şey düşer mi? Yani deflasyon olur mu? Olmaz. Bunu kafanızdan silin. Türkiye'de deflasyon biz hiç yaşamadık diye hatırlıyorum. Ha pardon, 78-79'da kurulan Ecevit hükümetinden sonra kurulan Adalet Parti azınlık hükümeti Başbakan Süleyman Demirel'di döneminde deflasyon yaşadık. Evet, fiyatlar mevcut fiyat düzeyinden aşağı indi. 10 liralık mal 980 kuruşa indi, 9 liraya falan indi. Bunları yaşadık. Dediğim gibi 1980 yılı Haziran, Temmuz, Ağustos fiyatları, enflasyon oranları eksi idi. Eksi, yani mevcut fiyatlar geri düşmüştü. Aşağı düşmüştü. Sonra 12 Eylül askeri darbesi geldi. <laughs> Vallahi öyle bir ülkeyiz biz. Biz ne yazık ki böyle bir ülkeyiz. Ama Türkiye'de fiyat artışları yavaşlayabilir belki, bir ihtimal ama asla fiyatlar mevcut durumdaki fiyatların altına düşmez. Peki ne olacak? Şimdi hükümete bakarsanız seçime giderken kredi genişlemesi yapacaklar. Efendim kredi genişlemesini nasıl yapacaklar? Kredi genişlemesi olabilmesi için bankalarda mebzul miktarda, yani çok fazla para olması lazım, kaynak olması lazım. Ve bankalardaki bu çok miktarda paraya karşılık da çok fazla talep gelmemesi lazım. Eğer bankalarda 100 birim para varsa, yani kredi olarak kullandırabilecekleri para birimi 100 ise, kolay olsun diye böyle anlatıyorum. Ama faizleri Erdoğan'ın zorlamasıyla düşürmüşler ve talep yaratmışlarsa, bunun adı işte kredi genişlemesidir. Talep yaratmak, talep yaratarak, faizleri düşürerek, emir komutayla. O zaman da talep 100 birim paranın üzerine çıkacağı için, mesela 110 birim olacağı için faizleri, kredi faizlerini arttırmamazlık edebilecek bir tek banka yoktur. Öyle ya bankaya, dedi ki bankalara, özel bankalara Tayyip Bey, verin kardeşim Merkez Bankası'na, hazineye talimat verdi ikisine. Birbirinize anlaşın, Merkez Bankası para yaratsın, sana versin hazine, Nebati yani. Nebati Bey kardeşim sen de bu paraları özel bankalara ne bileyim yıllık %8-9 faizle ver dedi. Der mi? Olabilir. Emir ya, Erdoğan yapamayacağı şey yok. Ama talep gelince, talep yükselince olmaz be canlarım. Peki oldu. Erdoğan talimat verdi. Hazine ve Merkez Bankası para yarattılar. Pasa parayı merkez özel bankalara ve kamu bankalarına dağıttılar. Yarım trilyon lira dağıttılar. 1 trilyon lira dağıttılar. Verin dediler ya, verin be. Yıllık %10 faizle, %8 faizle, %7 faizle biz size veriyoruz. Siz de %12 faizle, %13 faizle bu parayı ihtiyaç sahiplerine verin dediler. Abi %80 enflasyon olan bir ülkede herkes sıraya girer. <laughs> Kuyruğa girer. Banka müdürleri ve kredi kullandırma yetkisi olan, ikinci imza yetkisi olan şefler zengin olurlar.
Deneyelim. Deneyelim, biz bunları yaşadık. Rahmetli Ecevit'in döneminde 78-79'da yaşadık biz bunları. Abi bir yerde talep arzdan çok fazla ise o fiyatlar yukarı çıkar. Para da bir mal ve hizmettir. Bankalar ne yapar yaparlar, işin kolayını bulurlar. Ha ya da çok talep geleceği için bunu herkese de veremeyeceklerine göre sıraya koyarlar. Kim çok para veriyorsa borsa. <laughs> Kredi borsası olur bu sefer de. Ha yazıyorum. Eğer yanılırsam bana şerefsizsin deyin. Yanılırsam bana şerefsiz demekte haklısınız. Hiç itiraz edersem de namerdim. Peki tedbir aldılar, her bankanın önüne birer tane polis koydular ve yaptılar. Ya ne yaparlarsa yapsınlar. O zaman da banka müdürleri genel müdürlükten gelen talimatları uygularlar. Derler ki banka genel müdürlükleri, banka müdürlerine, şube müdürlerine, herkese diyelim ki çok talep geldi herkese, peki kullandırın ama 100 lira kredi kullandırın, 25'ini verin, 75'ini hesapta tutun. Sonra da o 75'i başkalarına bölün verin. Onun da %25'ini kullandırın. Ondan kalanın da yine %25'ini kullandırın. O zaman 1 trilyon lirayı 1 trilyon lirayı 4 trilyon lira olarak kullandırabilirler. 4 trilyon lira olarak kullandırabilirler. %12 faiz alsalar 4 kere %12 %48 alırlar. Yine pahalanmış olur. Faiz kimin için pahalanmış olur? Bankadan kredi kullanan için. Dede %12 faiz aldılar. Ya aldılar ama 100 liranın 25 lirasını kullandılar. 100 liraya 12 lira faiz verdiler. Yani 25 liraya 12 lira faiz verdiler. 100 liraya değil. Öteki vadesiz de yatıyor da. Kuzu kuzu yatıyor. Çekmemek şartıyla. Bakın size bir şey söyleyeyim mi ne demek istediğimi? Kredi kartı kullanıyorsanız ve internet bankacılığı yapıyorsanız girin kredi kartınızdan mesela 3000, 5000 neyse varsa limitiniz, mevduat hesabınıza, vadesiz mevduat hesabınıza para transfer etmeye çalışın. Ha bir deneyin. Ha bir şey söylemiyorum. <laughs> Bir deneyin bakalım orada ne yazıyor. Dünyada böyle bir şey yok. Dünyada hiçbir piyasa ekonomisinde böyle bir şey yok. Ne yazıyor? Söyleyeyim de bakın. Yalansa yalan deyin. Bu kullandığınız krediyle altın, döviz falan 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 işte yani gibi şeyler alamazsınız diyor. Almamayı taahhüt edersiniz diyor yani. Alırsanız ceza yersiniz diyor. <laughs> Ya. Canlarım, lütfen enseyi karartmayın. Türkiye'de ve dünyada her şey çok güzel olacak. Aha, tekrar bir daha yazıyorum ve şuraya not koyuyorum. Canlarım benim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.